Bakayım.
Unuttum ya. O, o kadar çok şey alıyoruz ki artık böyle kusura bakmayın valla kaydettim şimdi.
Olsun olsun tabii olabilir.
Allah belasını verdi işte.
Beço, Beço, Beço.
Allah belasını verdi.
Beço.
Ya.
Gözüm mü karardı oğlum?
Oh nasıl
E bunlar hep sağlıksız beslenmekten ya. Efecan tut oğlum.
bir kırk sekiz, ona sekiz, kod altı sonu kod dört, on seksen yedi Filibax.
Kızdırayım biraz da.
Yok yok o kızdı bana. Bana kızdı.
Edim on üç, on sekiz, kod yedi sonu kod dört, on seksen yedi, Şinro.
Bak şimdi bak. Aha ihbar.
Şöyle işaretledim. bir kırk sekiz son gelen
Ay! Kız.
Ay, kaydım kalk kaldır beni.
Kalkamıyorum. Kalkamıyorum kalkamıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aşkım.
Aşkım.
Neredesin?
Aa, Kanım.
Operatör çağrısı üzerine kod dokuz, on seksen yedi var.
Ben öcüyüm. Mona'yı yemeye geldim.
Aa, sincaplar bastı.
Bir on üç, Kod yedi sonu, ona dokuz, on seksen yedi morning good.
Beni var ya.
dört akabinde ona.
Rüyada mıyım?
O sincapları yer bak sen ha o sincaplar.
Rüyada mıyım?
Zorunda kalırım. Tek tek iniyorsunuz. Bir kişi iniyor, sonra ben söyledim bir kişi daha.
Ne yapacağız?
Eller havada bakın.
Tamam. Dikkat edin, birbirinizi koruyun.
Şakası yok artık. Öleceksiniz, çıkamazsınız buradan.
Onurunuzla arkadaşlar. Koşuyor muyuz arkadaşlar? Koşuyor muyuz? Kardeşlerimizi vurdular ha.
Hazır mısınız? Hadi hadi. Duyuyor musunuz arkadaşlar?
Tetikte olun.
Hadi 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 hadi.
Merdivende.
Kıpırdama, kıpırdama, oynama yerinden.
Dikkat!
Kapıyı bulamadım.
Sikeyim.
Bölgeyi tara, bölgeyi tara beraber Rossi beraber arkamdan gel, arkamdan gel, arkam sende. Arkamdan gel, arkamdan gel. Hepsini bir kelepçeleyin, silahlarını alın. Hızlı, hızlı.
Üst kata çıkış sağlan.
Sıkıntı yok. Adın çıkmış bölge. Aynen aynen. Aynen o muhabbet. Redeus. Ananı sikeyim. Oğlum. Araba.
Elaydişko görüşürüz.
Hadi bakalım.
Ha, merhaba Ozi abi.
Alın. Konuşabilir miyiz? Kapı gibi alsın.
Konuşalım. Enişte
Şöyle karşıya evet, evet.
Ya İlayda ya. Muhteşem bir çar ya. Şimdi kapı. Arka kapı.
Kontrollü, sakin.
Tekrar ederim.
Biri daha düştü.
Neden bir birim mevcut mu?
Olumsuz.
Ah.
Gel bana, gel bana, gel bana. Kop.
Memur vuruldu.
Düştük.
Dedektifi alacağım. Dedektifi alacağım.
Koru beni, koru beni.
Koruyun arkadaşlar.
Ben koruyorum, koruyorum seni.
Tamam.
Yukarıda yok, yukarıda var, yukarıda var.
Koru beni.
Dostum bu ne?
Herkes geri çekilsin. Geri çıkın, geri çık, geri çık. Geri çık, geri çık. Kavra geçsin herkes.
Adamım ben erekte oldum galiba. Lanet olsun. Vurulmak ne güzel şey. Sikim kalktı. Benim de, benim de. Dimdik oldum.
Arkadaşlar dikkat, Dikkat. Dikkatli olun, cover'da kalın. Arkadaşlar cover'da kalın.